Allah'ım inşallah sorunsuz bir şekilde video çekebilirim. Teşekkür ederim. Hava çok sıcak. Şimdi akşamları çok gürültülü oluyor diye gündüz çekeyim dedim ama gündüz de gerçekten çekilecek gibi değil.
Selamünaleyküm.
İnanılmaz sıcak, anlatabiliyor muyum? Gerçekten özellikle de Ege bölgesi.
Smoke yok.
Ben smoke almıyorum artık. Lütfen başkaları alsın. Önce de alırsanız çok güzel olur. İyi böyle ya. Vallahi iyi.
Ne bilmiyorum. Ama net
Ben gidip B'yi kapatacağım.
çare radyo.
Bunu alayım mı? Bu takım klasikleri Asil'e çok benzemiyor mu ses olarak falan? Bence inanılmaz benziyor. Ben hamam kapatmıyorum. Ben burayı kapatıyorum. Bakayım. Hop. Allah razı olsun. Burayı kapatayım. A galiba. Ben döneyim. Dönerler mi?
Hamam olabilir.
A ses var.
Heaven'a smoke attı. Evine gitmeyeyim.
Smoke 15 saniye.
Gel göster bana can.
Eşya var mı bize hiç? Teşekkürler.
2 sor.
Ben de vurayım mı abilerim? B'ye kurdu ki. Herkes oradan gitti. Bir tek ben buradan gidiyorum. Burası yok yok. Lan.
Oha ya. Terör örgütü kurmalı bunlar ya.
Post var mı?
Eyvallah.
Yok.
Bir anda nasıl geldi bu katlan ama?
Değil mi? Nasıl geldi? Ben duydum ama TP attı biri dedim yani. Belliydi. Tek başına korur bence. Ben A dönüyorum.
Hamam biri bekliyor.
Bir kaybımız var. Kötü oldu. Oy.
Burası. Burası.
Ay, lambadaydı. İnfosu yok bende. Orada orada.
Smoke attım ultisi.
Helal be. İyi vurdu Reyna, iyi vurdu. Güzeldi. Evorisi var. Gel değişelim, gel değişelim. Al. Eyvallah, eyvallah. Ay çok tatlı.
Çalamadım ya Vandal'ı.
Çalamazsın. Evori bu vermem. Hamam kapayım mı? Ya da ben burayı kapatayım. Drop girdi.
Oğlum!
B.
E çekecektim. Olmaz dedi.
Nasıl yani?
Ha bu Tejo. Oha. Bu Tejo'nun görüş attığı şey sana sende drit ediyor ya.
Sindirme sağlıyor. Sindirme sağlıyor. Sindirme sağlıyor.
Aa, A'da da varmış.
Ve bunu şu an öğrendim biliyor musun?
Komik. Arkalayacağım az zahmet.
Burası.
Yakınım var.
Hah başladı bu line-up'ları. Clove, smoke atabiliyorsan hemen Spike'a smoke at.
10 saniyesi var.
Of 40 vurdum. Helal be.
Helal takım. Hayat çok
Ya abi ya.
Geçirecek.
Ya nerede?
Baba duvar bize engel mi ya? Engelse kıralım.
Ya bu
Ya abi.
Tejo yedi biraz ama
Peki bu duvarı her el kurman ama oradan <laughs> sürekli birilerinin girmesi hakkında ne düşünüyorsun? Röportaj adam.
Dönüyorum hemen.
Ya bacı manyağı etti yine beni ya. Böyle bak kafa vuramıyor, bana tep atamıyor, ben deli oluyorum bunlara tep atamayınca.
aldı. Ultim de boşa gitti.
Ben çabuk ödüyorum ya, kusura bakmayın. Ben o zaman buraya gideyim. Onlar orada kal. Ben hamamı kapatayım. Niye sıkıyorsun kardeş?
Burası.
Ya Q çekeceğim diye öldüm. Kanka desene Sage orada iki kişi var, iki kişi var diye bir info versen de ben de ona göre E çekseydim ya. Q çekerken adam vurdu beni.
Yalan söylüyorum şu an, çok duymadım.
Nasıl çekiyorsun ya? Ha, alacağız umarım. Ay nice try. Ama kuramadı hala. Farkında mıyız?
Sessiz ol.
Fake ama.
İyi, helal.
Ve fake olduğunu biliyordun ya.
Değişelim mi ya? Eyvallah.
Ya. Sıktım ölmedi.
Sage var mı?
Ya of.
Artık yok.
Helal be.
Niye bunu artık yani? Bak gördün mü gay sen oldun amına.
Bu son tur. Artık kaldırmam lazım birini. Bana droplar mısınız acaba? Böyle yapayım ben. Hepimiz dönmesek mi? En azından birini aldım. Helal. Bana biri silah alabilir mi?
Arada şey seni mi kıracağım, al hadi oyna.
Eyvallah yani ne diyeyim, Evori oynamak istiyordum.
<laughs> Oğlum Ebor'u ben...
Teşekkür ederim.
Bu Ebru'daki kedi niye bana sinirle bakıyor?
Şaka yapıyorsun. Oğlum. Oy.
Hızlı oynamanız lazım, o ulti atar aynen.
Ay enti.
Ya sen niye kendi çözdü? Niye şey atmadı onu da anlamadım da.
Böceği erkenden şey side'a doğru rastgele attı çünkü.
Kankuşu var mıydı?
Ha, biraz değişik oynuyor.
Enti kanka ya. Enti enti.
Şu tam aralığı kapatacağım.
Girdikten sonrası Cypher'da zaten baba.
Ben hızlı smoke düşüyorum, oynayın. Ben, gerisi size kalmış. Bekle 2 saniye, tamam girelim. Yeteneklerini aldık. Başka yetenekleri kalmadı. Bu son, bu son. Tamam, artık yetenekleri bitti. Girebiliriz.
Adam gelmiş.
Şaka gibiler ya. Ben oynayamıyorum.
Çok sinirlendim. En azından duvarımı kullanmadım. Ekstra gider olmayacak.
Çıkarmadı ve bekledi biliyor musun?
Ya abi 113 vurdum. Ben Phantom oynamayı düşünüyorum.
Duvar.
Ama yani kapatmam gerekiyor bir yeri. Bilmiyorum, benim hatam. Ben lurk mı atsam? Atabilir miyim ki hiç bilmiyorum.
Oğlum şurada adam ya.
Tamam. Vursanız.
Ama gösterme. 12 saniyem var bak. Helal. Şöyle düşünelim. En azından Gekko'da 8 vurmuş. Yani Clove'da 9 vurmuş. Bu maç uzayacak gibi.
Smoke çekiyorum ben. Ben önden giderim.
Ölme heal lazım bana.
Go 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 go. Burada.
Birim o kadar kötü oynuyor ki.
Sage ölme dedim. Geldim ben öldüm valla. Sage kaldırsana beni.
Heal var mı? Gel.
Burası. Düşman silindi. Burası.
Spike bende.
Şey, git duvara kur kur.
Ya abi ya. Pusmuşlar oraya ya. Şaka gibi. B uzundan mı gitseydik?
A gibi.
Ya Gekko ultisiyle hamamı alsak mı ya şeyi? Hamam diyorum şu ortasını. Biri koşsun vursun orayı.
Senin ananı.
Dur arkayı vurun önce. Tamam.
Can vereyim bari de. Bunlar bizi çok fena yakalarlar bence. Onlar bizden hızlı dönerler.
Cross koy bekle Sage oraya.
Dostlarımı yok edemez. Henüz kullanamam.
Tamam. Hayatta kal. Teleport.
Burası. Burası.
Vurursun.
Üçü yerde.
Helal. Bas kendine yeni.
Burası.
Ha bak önünde. Aynen duvara yapışık Sage. Sage'in yanında. Sage'in yanında.
Oy.
Sage. Helal.
Ne alayım mı?
Çok iyi, çok iyi.
4 kişi vurmuşum arkadaşlar. 4. Gerçekten iyiydim.
Tamam smoke'ları düşeceğim. Sonra Gekko side'a kurdursun.
Benimle beraber buraya bakmana çok gerek yoktu.
Burada bir ses duydum sanki Sage. Ben de gelsene.
Helal.
Ben yanlış duymuşum sesi. Pardon. <laughs>
Olur kanka öyle şeyler.
Atıyorum smoke'ları.
Ya
Ya şu çocuktan nefret ediyorum ya.
ben bunu var ya keşke oraya duvar atmasaydı kaldırdım beni.
Ne ama.
Hayır.
Helal be.
Helal lan dostum, çok iyisin lan.
Bir iki yetenek daha alıp dönelim. Tamam teleport attım biri dönelim. Go.
Nasıl uyanık gördün mü Reyna'yı?
Smoke'ları düşüyorum. Bir tane sefer diğerini bekleteceğim.
Sis atıyorum.
Biri benle gelsin buraya. Aynen. Smoke'tan çıktığında tarayalım Sage'i.
Ultim var. Bekle. İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada. Bu da burada.
Helal. Gel değişelim. İkimiz de turuncu takmışız.
Ben sabahtan beri Cypher konuşuyor sanıyordum. Sen mi konuşuyordun?
<clears throat> Günaydın. Peki açılanı vuralım direkt.
Ödüm patladı yemin ederim ya. Aa, biri Heaven.
Dedim ama TP var diye.
114 ya.
Diğeri Heaven, Heaven, Heaven. Aynen orada. Neyse aldık oyunu, well played.
<laughs>
3v1 de kaybetmeyiz ya.
Helal be.
Helal.
Ellerinize sağlık. İyiydi. Çok güzeldi. İlk başlarda ne kadar mentalim düşse de sonlara doğru çok keyif aldım ben. Son maçlarım bunlar. Bakalım. Yes. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, zil sesine basmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.